رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنم.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Değerli kardeşlerim, hatırlayacak olursanız dedi ki yüz seksen üçüncü ayetle Bakara suresinde yüz seksen yedinci ayet pasajında Allah Azze ve Celle duadan bahsetti. İslam alimleri dediler ki burada bizim dua ilgimizi çekiyor. Ramazan ayında Allah Celle Celaluhu bu şekilde ilgimizi çekerek aslında bir nevi bizden dua etmemizi istiyor. Şimdi neden Allah Azze ve Celle yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayette oruç ahkamını anlatırken duayı da bu pasajın içinde yer vermiş, duaya da bu pasajın içinde yer vermiş? Bunun bir sebebini de İslam alimleri şöyle açıklıyorlar. Şimdi bizler günahkar insanlarız. Bizler hata yapan insanlarız. Bununla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bildiğiniz üzere bütün Adem, bütün Ademoğulları çokça hata ederler, çokça günah işlerler. Hata edenlerin, günah işleyenlerin en hayırlıları hata yapıp günah işledikten hemen sonra bolca, çokça tövbe edenlerdir diyor aleyhissalatu vesselam. Şimdi bizim hepimizin fıtratında günaha, hataya, masiyete, fıska, fucura meyil var. Yani bizim fıtratımızda, bizim nefsimizde böyle bir yön de var. Yine Pe- Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam bir hadiste şöyle buyuruyor. Nefsimi elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki eğer sizler günah işlemeyen, hata işlemeyen insanlar olsaydınız Allah sizi helak ederdi ve sizin yerinize günah işleyen, hata yapan ve günah işleyip hata yapıp hemen ardından tövbe eden bizzat da Allah'ın tövbelerini kabul ettiği insanlar yaratırdı diyor Peygamber, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Biz bu hadisten de anlıyoruz ki bizler günah işlemeye meyilli olan insanlarız. Eğer bizler günah işlemeseydik, hata yapmasaydık bizler yeryüzünde helak olacak olan insanlar zümresinden olacaktık. Demek ki bizler hata yapıyoruz, bizler günah işliyoruz. Ramazan ayı da günahlarımızdan kurtulma ayı. Ramazan ayı da günahlarımızı affettirme ayı. Çünkü Peygamberimiz hatırlarsanız aleyhissalatu vesselam ne demişti? Her kim Ramazan orucunu iman ederek ve sevabını Allah'tan bekleyerek tutarsa onun geçmiş günahları affedilecektir dedi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam. Şimdi bu ay günahlarımızdan sıyrılma ayı. Cebrail aleyhisselam Peygamberimize geliyor. Ee, ey, ey Muhammed, Ramazan ayına ulaşıp ve Ramazan ayından çıkıp günahlarını, günahlarını affettirmeyen kulun e, burnu yere sürsün, burnu yere sürsün diyor. Aleyhissalatu vesselam da amin diyor. Şimdi demek ki günahlarımızı affettirmemek bu ayda neymiş? Aslında bu ayda Cebrail aleyhisselamın beddua edeceği, Peygamberimizin amin diyeceği kadar kötü bir durummuş. Dolayısıyla bizler fıtraten de günah E, işlemeye meyilli olduğumuz için Ramazan ayında olur da günaha meylederiz, olur da hata yaparsak Allah Celle Celaluhu oruç ahkamında duadan bahsederek bizi aslında Rabbimize dua ederek tövbeye bizi sevk ediyor diyor İslam alimleri. O halde ne yapacağız? O halde bol bol tövbe edeceğiz. O halde ne yapacağız? O halde bol bol istiğfarda bulunacağız. Çünkü bizler günaha meyilli varlığız. Hataya meyyal olan insanlarız. Bu hatalarımızı affettirebilmek için Rabbimiz oruç ahkamında duayı da ne yaptı? Duayı da, duaya da yer verdi. Bakın değerli kardeşlerim, bununla beraber bir de İslam alimleri diyorlar ki insan zorda kaldığında, insan zor olan bir işi yapmaya çalıştığında ve o işe karşı da güçsüz, kuvvetsiz olduğunu hissettiğinde o zor olan işin üstesinden nasıl gelir? Rabbine dua ederek, maneviyatını güçlendirerek, iç aleminde Rabbine güvenip Rabbine tevekkül ederek insan gücü, kuvveti iç aleminde, maneviyatında hisseder. Allah Celle Celaluhu da biz kullarını Ramazan ayında oruç ile mükellef tutmuş. Yemiyoruz, içmiyoruz, güçsüz kalıyoruz. Gündüz vaktinde çalışıyoruz, enerjimiz tükeniyor. Uykusuz kalıyoruz. Tabiri caizse pilimiz bitiyor. Şarjımız minimum seviyeye iniyor. Allah Celle Celaluhu bu zor olan e, görevin üstesinden gelebilmek için de duayı içine koyuyor. Ta ki maneviyatımızla iç alemimize, Rabbimize yalvaralım. Böylelikle gücümüz, kuvvetimiz bir tık daha artsın. Böylelikle zor olan iş bize bir tık daha ne olsun? Bir tık daha kolaylaşsın. Bakın değerli kardeşlerim, son olarak bir tane daha madde söylüyor İslam alimleri. Diyorlar ki Allah Azze ve Celle neden yüz seksen üç ile yüz seksen yedinci ayette oruç ahkamından bahsederken yüz seksen altıncı ayette Allah Subhanahu ve Teala neden duadan bahsetmiş? Son olarak şöyle söylüyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatu Vesselam bir hadiste oruç kalkandır diyor. Oruç kalkandır diyor. Bir hadiste Aleyhisselatu Vesselam da yine e, dua müminin silahıdır diyor. Oruç kalkandır, dua da müminin silahıdır. Şimdi bir mücahidin, Allah yolunda cihat edecek e, bir insanın, bir ferdin elinde kılıcı olduğunda, silahı olduğunda ve onu koruyacak bir kalkanı olduğunda artık savaşa hazır olduğunu biz biliyoruz. Artık cenk meydanında çarpışmaya hazır olduğunu biz biliyoruz. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu oruç ahkamından bahsederken duayı da o ahkama, ahkamda zikretmesinin bir sebebi de neymiş? Allah Azze ve Celle bizi tabiri caizse bir savaşa hazırlıyor. Allah Azze ve Celle tabiri caizse bizi cenk meydanında çarpışmaya hazırlıyor. Elimize kalkanımızı alma, alıyoruz. Elimize kılıcımızı alıyoruz. Böylelikle e, düşmanlara karşı savaşmaya başlıyoruz. Peki düşmanlarımız kim? Düşmanlarımız bizim düşmanlarımız nefsimiz. Bizim düşmanımız nefsimizdeki fucur yönü. Bizim düşmanımız nefsimizdeki kötülük yönü. Bizim düşmanımız bize o kötülüğü emreden o nefse emmare dediğimiz nefistir. O halde ne yapacağız?
Bir yandan kalkanımızı almışız orucumuzu tutarken, bir yandan da kılıcımızı alacağız. Bir yandan da dua, duayla kılıcımızı alarak ne yapacağız? Nefsimizin o kötü yönüne karşı savaşacağız. Nefsimizin o fucur yönüne karşı savaşacağız. Başka hangi düşmana karşı savaşacağız? Başka şeytan olan, bizim düşmanımız olan bizzat Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de aduvu mubin, apaçık düşmanınızdır dedi. O düşmana karşı ne yapacağız? Böylelikle savaşacağız. Bakın değerli kardeşlerim, Ramazan ayının bize öğretmiş olduğu bazı şeyler var. Ramazan ayının bize öğretmiş olduğu bazı ibretlik olaylar var. Ramazan ayının bize öğretmiş olduğu bazı derslerden bir derste neymiş? Biz bu ayda silahımızı elimize almayı, kalkanımızı kuşanmayı ve nefsimizin kötü yönüne karşı ve şeytana karşı savaşmayı öğreniyoruz. O halde Ramazan bittikten sonra ne yapacağız? Peygamberimizin tavsiye ettiği üzere pazartesi, perşembe oruçlarını tutmaya çalışacağız. Ne yapacağız? Ramazan ayı bittikten sonra bol bol dua edeceğiz. Eğer bizler dua edersek, eğer bizler oruç tutarsak o zaman gerek nefsimize karşı, gerekse de düşmanı, e, gerekse de şeytan olan düşmanımıza karşı inşallah savaşta galip gelen taraf olacağız. Şimdi Ramazan ayında çok iyi ibadet ediyoruz. Şeytanın e, oyunlarına alet olmuyoruz. Ramazan ayında çok iyi ibadet etmeye çalışıyoruz. İşte Ramazan ayında nefsimizin o kötü yönlerine karşı e, meyil etmiyoruz. Değerli kardeşlerim, Ramazan çıktıktan sonra bizler neden tembelleşiyoruz? Bizler neden gaflet ehli oluyoruz? Bizler neden ibadetlere, sorumluluklara e, hassasiyet gösteren insanlar sınıfında yer almıyoruz? Bunun bir sebebi de şu, bunun bir nedeni de şu. Çünkü biz kılıcımızı bırakmışız. Kalkanımızı bırakmışız. Biz savaşta hazır değiliz. Cenk meydanında bulunuyoruz. Savaş sahasında yer alıyoruz ama maalesef ama maalesef bizler savaşa hazır olan insanlar değiliz. Dolayısıyla şeytana karşı galip gelmek istiyorsak, nefsimizin kötü yönüne karşı galip gelmek istiyorsak ne yapacağız? Elimize silahımızı alacağız, kılıcımızı alacağız, kalkanımızı kuşanacağız. Oruçla, duayla düşmanlarımıza karşı Allah'ın izniyle galip geleceğiz. Allah Azze ve Celle inşallah tuttuğu orucumuz, tuttuğumuz oruçları kalkan, ettiğimiz duaları silah eylesin. Böylelikle de inşallah nefsimize karşı ve şeytanlara karşı da edeceğimiz savaşta galip gelen bizi kullarından eylesin. Allah sizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.